Yüksek Yargı Kalem Hizmetleri, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizin konuları, Bölge Adliye Mahkemeleri Denetimi, Bölge Adliye Mahkemeleri Kalemlerinde İşlem Türleri, İdarî İşler Müdürü'nün görev ve sorumlulukları, Yazı İşleri Müdürü'nün görev ve sorumlulukları, Zabıt Katibinin görev ve sorumlulukları, Mübaşirin görev ve sorumlulukları. Bölge Adliye Mahkemeleri Denetimi. Bölge Adliye Mahkemeleri ve Bölge Adliye Mahkemeleri Cumhuriyet Başsavcılıkları ile Bölge Adliye Mahkemeleri Adalet Komisyonlarının denetimleri, ilgisine göre Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu Baş Müfettişleri veya Adalet Baş Müfettişlerince yapılır. Bölge Adliye Mahkemeleri kalemlerinde işlem türleri. Bölge Adliye Mahkemesi Başkanlığında, dairelerinde, Cumhuriyet Başsavcılığında ve Adalet Komisyonu'nda birer Yazı İşleri Müdürlüğü, Cumhuriyet Başsavcılığında ayrıca bir İdari İşler Müdürlüğü, Bilgi İşlem Müdürlüğü ve ihtiyaç duyulan diğer müdürlükler bulunur. Her müdürlükte bir müdür ile yeterli sayıda zabıt katibi, memur, mübaşir, hizmetli ve diğer görevliler bulunur. Bölge Adliye ve Adli Yargı İlk Derece Mahkemeleri ile Cumhuriyet Başsavcılıkları İdari ve Yazı İşleri Hizmetlerinin yürütülmesine dair yönetmelikte Bölge Adliye Mahkemesi personelinin görevleri yer almaktadır. İdari İşler ve Bilgi İşlem Müdürlüğü ile ihtiyaç duyulan diğer müdürlük hizmetleri, Cumhuriyet Başsavcısının denetimi altında, ilgili müdür ve onun yönetimindeki bilgi işlem şefi, teknisyen, bilgisayar işletmeni, memur ve diğer görevliler ile gerektiğinde görevlendirilen zabıt katibi tarafından yürütülür. Yazı işleri hizmetleri ilgisine göre başkan, daire başkanı ya da Cumhuriyet Başsavcısının denetimi altında, ilgili yazı işleri müdürü ile onun yönetimindeki zabıt katibi, memur, mübaşir, hizmetli ve diğer görevliler tarafından yürütülür. Başkanlar Kurulu Yazı İşleri Hizmetleri, Başkanın denetimi altında, Başkanlık Yazı İşleri Müdürü ve onun yönetimindeki memur ve diğer görevliler tarafından yürütülür. İdari İşler Müdürü'nün görev ve sorumlulukları şunlardır. 1. İdari İşler Müdürlüğü hizmetlerinin yürütülmesini sağlamak ve denetlemek. 2. Bölge Adliye Mahkemesi'nin her türlü alım, satım, hesap, maaş ve diğer ödemeler ile ilgili işlemlerini yapmak. 3. Temizlik, güvenlik, aydınlatma, ısıtma, soğutma, bakım ve onarım işlerini yaptırtmak. 4. Bölge Adliye Mahkemesi'nde görev yapan şoför, teknisyen ve yardımcı hizmetler sınıfına giren personelin sevk ve idaresini sağlamak. 5. Yemekhane hizmetlerinin sevk ve idaresini sağlamak. 6. Eğitim ve sosyal işler faaliyetlerini yerine getirmek.
7. Posta masraflarının aylık kontrolünü yapmak. 8. Yönetimi altında bulunan memurlar ve hizmetliler arasında iş bölümü yapmak. 9. Yönetimi altında bulunan memurları ve hizmetlileri yetiştirmek. 10. Kütüphanenin sevk ve idaresini yapmak. 11. Mevzuattan kaynaklanan veya Cumhuriyet Başsavcısı tarafından verilen diğer görevleri yerine getirmek. Yazı İşleri Müdürü'nün görev ve sorumlulukları şunlardır. 1. Yazı işleri hizmetlerinin yürütülmesini sağlamak ve denetlemek. 2. Zabıt katibi, mübaşir, hizmetli ve diğer görevliler arasında iş bölümü yapmak. 3. Harcın hesaplanması ve tahsili ile yargılama gideri müzekkerelerini yazmak ve buna ilişkin işlemleri yapmak. 4. Yargılamanın bulunduğu aşamaları yerine getirmek. 5. Hukuk dairelerinde talep halinde, ceza daireleri, Cumhuriyet Başsavcılığı ve komisyonda talep olmaksızın kararların tebliğini sağlamak. 6. Kanun yolu incelemesi için dosyada bulunan tüm belgelerin eksiksiz olarak UYAP ortamına aktarıldığını kontrol etmek, güvenli elektronik imza ile imzalamak ve diğer gerekli işlemleri yapmak. 7. Kesinleştirme işlemlerini yapmak. 8. Her ay gelen, çıkan ve kalan işleri gösterir nitelik cetveli düzenleyerek amirine sunmak. 9. Mühür ve beratın muhafazasını sağlamak. 10. Arşivin düzenli tutulmasını sağlamak. 11. Mevzuattan kaynaklanan veya başkan, daire başkanı, üye, Cumhuriyet Başsavcısı, Cumhuriyet Başsavcı Vekili ya da Cumhuriyet Savcısı tarafından verilen diğer görevleri yerine getirmek. Zabıt katibinin görev ve sorumlulukları şunlardır. 1. İş bölümüne göre kendisine verilen işleri biriktirmeden zamanında yapmak. 2. Dosyaları ve evrakı zamanında kaydetmek. 3. Yargılaması devam eden dosyaları eksiksiz ve düzenli bir şekilde muhafaza etmek. 4. Başkan, daire başkanı, üye, Cumhuriyet Başsavcısı, Cumhuriyet Başsavcı Vekili ve Cumhuriyet Savcısının uygun göreceği evrakın havalesini yapmak. 5. Müzekkereleri yazarak, takip ve tekit işlemlerini yapmak. 6. Duruşma ve keşif işlemlerinde hazır bulunarak tutanağı yazmak ve imzalamak. 7. Cumhuriyet Başsavcılığı işlemleri ile daire ara kararlarının gereğini yapmak. 8. Karar ve tutanakları başkan, daire başkanı, üye, Cumhuriyet Başsavcısı, Cumhuriyet Başsavcı Vekili ve Cumhuriyet Savcısının bildirdiği şekilde dikkat ve itina ile yazarak imzalamak.
9. Fiziki olarak bilirkişilere teslimi gereken dosyalarla ilgili işlemleri yapmak. 10. Her türlü tebligat evrakını hazırlamak. 11. Dizi pusulası düzenlemek. 12. Dosya incelenmesine nezaret etmek ve dosya inceleme tutanağını düzenlemek. 13. İşi biten dosyaları arşive kaldırtmak. 14. Mevzuattan kaynaklanan veya başkan, daire başkanı, üye, Cumhuriyet Başsavcısı, Cumhuriyet Başsavcı Vekili, Cumhuriyet Savcısı ya da müdürün vereceği diğer görevleri yerine getirmek. Mübaşirin görev ve sorumlulukları şunlardır. 1. Zabıt katibi tarafından hazırlanan duruşma dosyalarını, duruşma gününden önce incelenmek üzere daire başkanı, üye veya Cumhuriyet Savcısına götürmek. 2. Bölge Adliye Mahkemesi bilgilendirme sistemi olmayan yerlerde günlük duruşma listesini görülebilecek bir yere asmak. 3. Duruşma sırası gelenleri duruşma salonuna davet ederek, salondaki yerlerini göstermek ve buna uyulmasını sağlamak. 4. Yemin verilmesi ve kararın açıklanması başta olmak üzere, duruşma ve keşif esnasında uyulması gereken davranış kurallarını taraflara ve ilgililere açıklamak. 5. Duruşmanın kapalı yapılmasına dair karar alındığında salonu boşaltmak. 6. Ertelenen duruşma tarihini yazarak taraflara vermek. 7. Müzekkere ve tebligatların ilgili kurum ya da kişilere ulaşmasını sağlamak üzere posta ve zimmet işlemlerini yerine getirmek. 8. Daire başkanı veya üyenin talimatı doğrultusunda dosyadan evrak örneği verilmesini sağlamak. 9. Arşive götürülmesi veya arşivden çıkarılması gereken dosyalara ilişkin işlemleri yapmak ve arşivi düzenli tutmak. 10. Fiziki olarak sunulan evrakı tarama işlemi tamamlandıktan sonra en kısa sürede dosyasına düzenli bir şekilde takmak. 11. İlgili mevzuatta belirlenen resmi kıyafeti giymek. 12. Mevzuattan kaynaklanan veya daire başkanı, üye ya da yazı işleri müdürünün vereceği diğer görevleri yerine getirmek. Müdürlüklerdeki iş bölümü, ilgisine göre başkan, daire başkanı ya da Cumhuriyet Başsavcısının onayı alınarak, zabıt katibi, memur, mübaşir ve kendisine bağlı diğer görevliler tarafından yerine getirilmek üzere müdür tarafından yapılır. Müdür, hizmetlerin verimli ve düzenli bir şekilde yürütülmesi için zabıt katipleri, memur ve diğer görevlilere işlerin öğretilmesi de dahil olmak üzere her türlü tedbiri alır, ilgili müdür ve görevlendirilen personel, işin birikmesi veya gecikmesinden birlikte sorumludur. Bir işin yapılmasındaki ısrardan hep etkilenmişimdir. Bilmek yetmez, bildiklerimizi uygulamak zorundayız, istekli olmak yetmez, yapmak zorundayız. Leonardo da Vinci. Yeni bir derste yine görüşmek üzere.